Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'den selamlar. E T S iki'deyiz. F-Max var altımızda. ProMods'tayız şu anda. Selanik'ten yola çıkıyoruz. Kavala'yı göreceğiz. Ardından Dedeağaç'ta yolculuğumuzu bitireceğiz. Volvo geç artık. Şöyle sola doğru dönelim. Ee, Dedeağaç'a dediğim gibi bir yolculuk olacak. Oradan sonrası da zaten İpsala sınır kapısı. ProMods'tayız bu arada. Biliyorsunuz Road to Black Sea yaklaşıyor. Trakya'ya gideceğiz yakın bir zamanda. O sebepten dolayı hani artık oynamaya başladım. ProMods ile daha da anlamlı olacak. Şimdi gidiyoruz tabii, Yunanistan'dayız ama Dedeağaç'tan geçemeyeceğiz Edirne tarafına. Çünkü İpsala sınır kapısı yok. Road to Black Sea'de de olmayacak İpsala sınır kapısı.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Bu arada şu navigasyonun sesini değiştirdim. Hep Zeynep konuşuyordu. Şimdi Emre'yi aldım abi. O sesi ve bir tuhaf hissettim ya.
Sola dönün.
Döneriz abi ya. <laughs> Ne bağırıyorsun? Birazcık sert bir sesi var bu arkadaşın. Böyle emir veriyormuş gibi oluyor. Hiç de sevmem lan emir almayı. Neyse. F-Max'teyiz. Şimdi F-Max hakkında birkaç bahsedeceğim olay var. F-Max'i çoğunuz oynayamıyorsunuz. Belli başlı işte optimizasyon, performans sorunları vesaire var. Ee, bunlar düzeltilecek. F-Max şu anda zaten yapım aşamasında, yani bir nokta bir sürümünde bu optimizasyon sorununu vesaire düzeltmiş olacaklar. Ardından F-Max'e herkes rahatlıkla oynayabilecek. Yakındır, hani fazla bir süresi yok abi F-Max'in bir nokta bir sürümü için. Zaten üzerinde çalışılıyor. Model Blender'a vesaire aktarılmış. Ee, bazı parçalar tamamen yeniden düşürülmüş. Ya şey çizilmiş. Yani poligon düşüşü yaşanıyor burada. Hani poligon ne kadar düşük olursa daha performanslı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani F-Max herkes oynayabilecek. Bu konuda şüpheniz olmasın. Mod öyle yapıldı bırakıldı gibi bir durum yok abi. Bu arada kabin ışığı açıkmış zaten. Tekrar açayım. Nedense bir karanlık hissettiriyor F-Max'in içi bana ya. Öyle bir olay var. Sağ şeridi alayım abi ben kendime. Bu arada devir fazla yükseldi. Şöyle vitesi de atayım. Biraz manuelden yardım edelim.
Soldan devam edin.
Ederiz abi. Böyle Zeynep falan konuşunca navigasyonda pek sıkıntı olmuyordu ama <laughs> hani o soldan devam edin deyince ben sağdan falan gidiyordum. Yani bu abimiz birazcık sert konuşuyor ya. Onun için hani sıkıysa gitme dediği yerden öyle bir problem var. Yani kısacası işte konuyu toparlayalım. F-Max'i yakın bir zamanda herkes güzel bir şekilde oynayabilecek. Bundan emin olabilirsiniz. bir nokta bir sürümü zaten yayınlandığında yine bir video çeker. Değişiklikleri aktarırız. Bu arada şuradaki gölge olayı ne diyeceksiniz? Dışarıdan aracı hiç göstermedim. Göstereyim. Böyle Türk bayrağı var. Onun için oraya gölge düşüyor. Aracım bu şekilde abi. Yüküm var zaten. Dedeağaç'a doğru. Az yavaşlayalım. Hız sınırını geçtik.
Ben şöyle bir sağa atayım kendimi ya. Ortadan gidince bir geriliyorum yani. Çok arada kalmış gibi hissediyorum.
Soldan devam edin.
Tamam, ederim. Ne zaman da sağa atsak soldan devam edin diyor. En iyisi ortadan gideceğim böyle yerlerde. İtalya gibi değil ki. İtalya'yı çok severim mesela o konudan yani. Hep böyle bir sağa dönüşlerde cep vardır. Yani şeridinizden hiç oynamazsınız. İtalya o açıdan güzel. Şimdi Road to Black Sea geliyor dediğimiz üzere sadece Kapıkule sınır kapısı olacak Road to Black Sea'de. Yani Dedeağaç'tan vesaire giremeyeceğiz. Çünkü oyunda Yunanistan yok. Ama ilerleyen dönemlerde resmi olarak tabi Yunanistan eklenirse İpsala sınır kapısından da girebiliriz. Zaten D L C çıktığında ProMods'ta da uyumluluk sağlayacaktır. Biraz zaman alsa da hani ProMods'a uyarlamak. Orada belki görebiliriz abi. İpsala sınır kapısını ProMods yapabilir. Yaparlarsa da güzel olur. Şöyle otomatiğe alayım tekrardan, vitesi kendini düşürsün. Bakalım güzel olacak. Road to Black Sea için de heyecanlıyız. Dün akşam bir yayın yaptılar. Canlı yayın. Orada Romanya'yı vesaire gezdiler. Türkiye'ye geçmediler ne yazık ki. Veya geçtilerse de artık ben kaçırdım. Hatta bir e, bayan arkadaş kullanıyordu tırı. Bayağı komik olaylar yaşandı. Kullanamıyor daha doğrusu. Yani tabi oranın ortam vesaire farklıdır. Onu bilemem ama ne bileyim kullanamadı. Bayağı bir kaza vesaire atlattı. Hani çok istedik Türkiye'ye gitmesini ama tabii ki her şeyin hani bir planı var. Türkiye'yi de ileride göstereceklerdir. Hatta Türkler çoktu o chatte yani. Arkadaşım bir de şey yazıyor. Abla diyor konsol aç go to Edirne yaz oraya diyor. S C S'nin yayınında. Bayağı komiğime gitti. Yine orada Türk arkadaşlar vardı. Onlarla da karşılaştık. Güzel bir yayındı açıkçası ama saçma sapan şeyler yazanlar da oluyor. Her yayında olduğu gibi. Bizim Türklerden ne yazık ki öyle olaylar da söz konusu. Yani oradaki amaç yolu görmekti. Orada kadına falan sövdüler arabayı süremiyor diye. Yani oradaki amaç haritayı görmek. Hani farklı amaçlar uğruna o yayını izlemenin zaten hata. Harita güzel ya. Gerçekten güzel. O Romanya vesaire de çok güzel. Romanya çok güzel. Bulgaristan çok güzel. Tabii biz olaya sadece e, Türkiye olarak bakıyoruz. Bizi ilgilendiren asıl konu o ama diğer yerlerde gerçekten muhteşem. Özellikle şu kırık yol kaplamaları çok çok hoşuma gitti.
Bakalım, güzel bir olay bizi bekliyor. Çıkış tarihi de yakındır. Kasım sonu Aralık başı çıkacak. Herkes alsın abi onu. Hatta Steam'de istek listenize falan da ekleyin. Hani Türk topluluğunun fazlalığını görsünler. Güzel bir istatistiksel değerdir onlara bu. O sebepten dolayı kesinlikle Steam istek listenize ekleyin. D L C çıkınca da kesinlikle satın alın. Hatta beşer onar tane alın, hediye edin. Öyle söyleyeyim ben size yani.
Soldan devam edin.
Önemli bir D L C. Road the Black Sea abi, Türk bayrağını görüyoruz. Hani daha ne istiyorsun? Hani benim şehrim yok falan diye de kesinlikle kötü inceleme falan yapmayın. Özellikle Kırklareli'lere sesleniyorum. Kesinlikle öyle bir şey yapmayın abi. Kötü olumsuz inceleme falan vermeyin çıktığında. Ee, ya şöyle düşünmek lazım. Sonuçta hani geliyor. Türkiye geliyor. Trakya geliyor. İleride eklenecektir abi Kırklareli'de. Hani olaya bu yönden bakmalıyız. Ya harita ölçeği küçük. Yani Kırklareli adam nereye sığdıracak ki? O sebepten dolayı bu açıdan bakmak lazım. Mesela Y K S T'min Türkiye haritası. Örnek vereyim. Benim memleketim yoktu abi. Niğde yoktu mesela ama ben oynamamazlık edip sövdüm mü abi Y K S T'mi? Hayır, öyle bir şey yapmadım. Bol bol da videosunu çektik. Yani bu açıdan bakmamız lazım. Önemli olan hani oturduğumuz binanın sokağı değil. <laughs> Onun eklenmesi değil. Önemli olan orada Türk bayrağını görmek, o atmosferi yaşamak. Hani global bir oyundan bahsediyoruz ve Türkiye'nin çok az bir bölümü sadece Trakya ekleniyor ama bu bizim için gayet güzel bir olay. Yabancılar da gidecek o Trakya'ya. Hani Kapıkule'den girecekler. Multiplayer'da kesin saçmalıklar yapmayın rica ediyorum. Hani Kapıkule'nin oraya falan abi barikat kurmayın, yabancıları almıyoruz diye. Hani bu olaylar bizim kalitemizi düşürecektir. Direkt de ban yersiniz zaten. Ha, İtalya'ya gittik, Fransa'ya gittik. Onlar bizi almamazlık ettiler mi? Etmediler. Oğlum sen hayırdır lan? Sen hayırdır? F-Max'in önüne kırıyor. Düdük. Allah Allah. Böyle geçilir aslanım, böyle geçilir. Hadi bakayım. Sinirlendim ya. Elim ayağım titredi. Birazdan Kavala'ya gireceğiz. Kavala'yı daha geçmedik. Ardından Dedeağaç'ta dediğim gibi yükümü bırakacağım. Bu arada videoda şu an mod kullanılıyor. Videoda dedim. Oyunda şu an mod var bayağı. F-Max modu var. Sisal Trailer Pack var. Sisal Mega Pack var. Zaten hani oyunun hakimi olan arkadaşlar şu an biliyor hangi modların aktif olduğunu. E, sürekli kullandığım modlar zaten single oynarken.
Altta işte bilgi ekranı var. Kilometre falan yazıyor. Ee, o da yine Sılın moduyla geliyor. Açıklama kısmında var bunların linkleri. Hani yorum kısmına sormanıza gerek yok. Bütün bilgiler açıklama kısmında, orayı kontrol edebilirsiniz. bir otuz beşteyim şu anda promosyon çalışabilmesi için. Haberiniz olsun. Bu ara bayağı bir bir otuz altıya geçtik. bir otuz beşe geçtik. Bayağı oyun bir sıkıntıya girdi. Bu arada gene ısınını geçtim ben ama. Yol güzel abi, basasım geliyor ya. bir otuz altıda artık tamamlanacaktır önümüzdeki hafta. O da güzel olacak, artık bir tamamlansın. ProMods uyumluluğu gelsin. Bu ara dediğim gibi yoğun geçti abi, sıkıntılı geçti. Bir bir otuz altıyı aldık, bir bir otuz beşi aldık. Multiplayer'e işte ProMods geldi. F-Max geldi. Road to Black Sea geliyor. Güzel güzel olaylar oldu ya. Bu yıl sonu gerçekten bizim için muhteşem oldu. Artık bir otuz altı tamamlanır. Açık beta'dan çıkar. Ardından işte ProMods'un uyarlanmasını bekleriz. Aynı şekilde Trucks M P'nin de. Ondan sonra biraz daha o Kirkenes'te oyalanırız. Ardından şey gelir. Road to Black Sea gelir. Ondan sonra ver elini Edirne, İstanbul, Tekirdağ. Ayrıca şey de gelecek. World of Trucks'a T R plaka da gelecek. Türkiye plakası. Onu da bekliyorum. Türk lirası zaten oyuna eklendi. bir otuz beşte de var şu anda. Eklense bile gerçi bir şey değişmiyor da. Eklendi yani. Biraz dışarıdan bakalım. Ya da bakmayalım, vazgeçtim. Dışarıdan süremiyorum ya. Öyle bir olay söz konusu. Hani G T A olsa süreriz de. E T S iki yani. Kabin içinden yolu görmek çok çok önemli. Hemen ötüyor ya, hemen ötüyor. Azıcık bastım, hemen ötüyor. Ben gerçi neden çile çekiyorum ki? Şöyle sabitleyeyim. Rahat rahat gidelim abi. Evet, sağdan oraya gidiyor abi. Güzel.
Yine işte şey geliyor, bu feribot animasyonu geliyor Romanya'da, e, bir kasabadan. Yani kasabanın içinden nehir, yanlış hatırlamıyorum. Tuna Nehri, aynen Tuna Nehri akıyor. E, oradan feribotta öbür yakasına geçebiliyorsunuz kasabanın. Ve onun animasyonunu da görebiliyoruz. Yine bunu aktarmıştım daha öncelerinde. O da güzel. Yani yeni D L C zaten bir sürü yeni özellik getiriyor. Artık blog yazılarında paylaşılması lazım. Daha fazla şey görmemiz lazım. Ekran görüntüsüdür, oynanış videosudur. Trakya'yı görmemiz lazım. Heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Hani zaten Trakya geldiğinde direkt videosu olacak kanalda, eğer ölmezsem falan <laughs> videosu olacak. Olağanüstü bir şey yaşanmazsa kendi hayatımda. Trakya'da zaten çıktığı gibi gideceğiz. Ee, zaten ilk videoyu şöyle yapacağım ben. Direkt artık Bulgaristan'dan bir sınır, Bulgaristan sınırına direkt ışınlanırım. O şehirden Goto yazarız bir anda, oraya gideriz. Oradan Edirne'ye gireriz videoda Kapıkule'den. Sonra Tekirdağ, İstanbul, bu bölümde zaten Trakya'yı bitiririz. Bir bölümde bitireceğiz ama onun daha devamı tabii ki gelecek. Hani yeni bir güncelleme çıkar falan, video orada çekecek. O artık şart abi, bizim mekanımız ya. <laughs> Hayırdır oğlum falan. <laughs> Türkiye sonuçta. Yani sürekli onun devamlılığı olacak. Ardından şey düşünüyorum. Yeni bir profil açıp Edirne'den, daha doğrusu İstanbul ana merkezli bir şirket kurmak istiyorum yeni profilde. Bildiğin dediğimiz olay oluyor işte. Uluslararası çalışan bir şirket kurabiliyoruz yani. Daha ne olsun. Bu arada kalkıkmış bariyer. Ben kaldırmasını bekliyorum ya. Adam zaten kaldırmış. Biz daha kalkmasını, <laughs> bariyerin kalkmasını istiyoruz. Ne kadar kalkmalıyım böyle bir muhabbet oldu ya bu. Evet, Dedeağaç'a da yaklaştık. Hatta giriyoruz abi.
Sağa dönün.
Şöyle sağdan gireceğiz. Bakalım bir biz ne getirdik, nereye gireceğiz? G N T'ye girecekmişiz abi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Saman balyası getirmişiz. Tamamdır. Bunu Dedeağaç'a indireceğiz.
Sağ çıkışı kullanın.
Gönül isterdi ki İpsala sınır kapısından gidelim. <laughs> Edirne'ye gidelim. Ama ne yazık ki mümkün değil. Yunanistan'dayız şu anda dediğim gibi. Bakmam lazımdı da ben yolun öyle çıktığını bilmiyordum ya. Yabancısız buraların, olur o kadar. Yeni benzinlik modellerini vesaire gördük canlı yayında. Olan şeyler bunlar zaten ama güzel güzel benzinlik modelleri de var. Bakalım D L C çıktığında daha da bir sürü güzel ayrıntılar, güzel şeyler göreceğiz. Heyecanla bekliyoruz abi.
Farlarımızı da yakalım hatta. Herkes yakmış. Bizim ne eksiğimiz var değil mi? Evet, Dedeağaç'ı keşfettik şu anda. Tabi daha öncesinde de keşfetmiştik ama harita modu olunca karışıyor abi. Bir profile ekliyoruz, bir kaldırıyoruz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Bunlar olağan şeyler.
Sağa dönün.
Videoda kullanılan tüm modlar açıklama kısmında mevcut. Oradan bağlantıları e, alabilirsiniz.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Eyvallah. Güzel, navigasyon sesini de değiştirdim. Ee, bir tuhaf bir yolculuk oldu. Fark edeyim abi. İşte F-Max modudur, Sicil'ın modlarıdır vesaire. Hepsi açıklama kısmında var. ProMods'ta oynadık. Dediğim gibi ProMods iki kırk ikideydik. Oyunda bir nokta otuz beş sürümünde idi. Ya şuradaki bariyer işi bozmuş da. Neyse, umarım yanaşırız abi. Aslında şu öbür taraftan gelip yanaşsam çok daha rahat yanaşırdım. Sola denk gelirdi ama biraz yanlış bir yerden geldik. Evet, güzel bir şekilde yanaştık. Fena değil. Tabi düzeltmek falan isterdim ama fazla da uğraşmayacağım. Kabin ışığımızı da kapatalım. Motorumuzu da kapatalım ve yükü bırakalım abi. Enter'a basıyoruz. Bir an T'ye basacaktım. Dorseyi söküyordum neredeyse. Hala eski alışkanlıklar mevcut. Güzel bir yolculuk oldu. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi videoda kullanılan tüm modlar açıklama kısmında mevcut. Road to Black Sea bekliyoruz heyecanla. Umarım en kısa zamanda Trakya'ya da gideriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve Gazozcu T V'ye abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.